Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere dut yaprağının faydalarını ve kuşlarımıza uygulanması gereken şekilleri anlatacağım. Şimdi dut yaprağını şöyle yapmanız yeterli ama bu biraz beklediği için sıcaktı havalar. O yüzden ben bunu bu şekilde parçalayacağım. Suya katacağım ve klorsuz dinlenmiş suyla birlikte karıştıracağız bunları. Doğal bilgiler paylaşmayı seviyorum, araştırmayı seviyorum. Bilgileri de paylaştıkça güzeldir zaten. 2 tane attık. Bunu akşamdan yapacağım ki sabaha kadar suyla birlikte karışsın. Artı ben bir suluk uygulamayacağım kuşlarıma. 4-5 tane suluk yapacağım için ayrıyeten dinlenmesi gerekiyor toplu bir şekilde. Sizler de bu şekilde uygulayabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Bu da son yaprağımız. İsteğe bağlı, kaç litreye kaç yaprak koyarsanız size bağlı, size kalmış. Ben 3 litre yapacağım. 4-5 yaprak attım ben parçalayarak. Evet, gördüğünüz gibi 3 litre arkadaşlar. Demlenmiş olan dut yapraklı suyumuzu şimdi bir parça ayıracağız. Bir kafesimizdeki kuşlarımıza koyacağız. Şimdi bakın, suyun rengi hafif yeşilimsi gibi olmuş ama hafif. Yani tam şey almış, yani özünü almış dut yaprağının damarlarındakileri. Şimdi bunun içerisinde neler var sayıyorum sizlere. A, C, K vitaminleri var. Artı birinci derecede ateş düşürücü özelliği var arkadaşlar. İkinci, idrar söktürücü. Kan değerlerini düzenler. Kalp ritmini düzenler. Boğaz iltihaplarını giderir. Karaciğeri temizler. Antioksidan, ağrı kesicidir. Sindirim sistemini düzenler. Yani yaz aylarında ateş yükseldiği için genellikle kuşlarımızda ayaklarında bir ayağı sıcak bir ayağı soğuk oluyor. O zaman ateş olmuş oluyor kuşlarımızda. Ateş düşürücü özelliği de bulunmaktadır yani özelliklerinin içerisinde. Şimdi hep beraber kuşlarımıza verelim. Afiyetle içsinler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşlarımızın yemlerini verdik. Artı dut yapraklı sularını verdik. Dut yaprağının özelliklerini de anlattım. Ve bu gibi videoların gelmesi için sizlerden ricamız sadece kanalımıza abone olarak ve çevrenizdekilere abone yaptırarak beğeni ve yorum yaparak destek olursanız seviniriz. Doğal bilgiler paylaşmaya devam edeceğim. İnşallah. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.